Bakanlık duyurdu, ödemeler hesaplara yatırılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından çiftçilere yapılacak olan destek ödemelerini bugün itibariyle başlandığını duyuruldu. Tarım ve Orman Bakanlığı, çiftçilere yönelik destek ödemelerinin hesaplara aktarıldığını duyurdu. Toplamda 50 milyon 900 bin Türk Lirası değerindeki tarımsal desteklerin bugün itibariyle çiftçilerin hesaplarına yatırılacağı duyuruldu. Bu ödemeler, farklı alanlarda çiftçilere sağlanan destekleri içeriyor. Örneğin, sertifikalı fidan kullanım desteği için 24 milyon 877 bin 104 Türk Lirası ayrıldı. Kırsal kalkınma desteği ise 13 milyon 838 bin 744 Türk Lirası olarak belirlendi. Ayrıca, hayvan gen kaynakları için 11 milyon 770 bin 500 Türk Lirası ve sertifikalı tohum kullanım için de 413 bin 652 Türk Lirası ödeme yapılacak. Bu destekler, çiftçilerin üretim kapasitelerini artırmalarına ve tarım sektörünün sürdürülebilirliğini sağlamalarına yardımcı olmayı amaçlıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bu ödemelerle çiftçilere verdiği destek, ülke genelinde tarım sektörünün gelişimine katkıda bulunuyor.